Merhaba, bu videoda Mendeley'de kurduktan sonra nasıl oturum açılır ve oturum açtıktan sonra da Microsoft Office Word belgemizde Mendeley'in uzantısını kullanarak nasıl yazılarımızda atıf yapabiliriz, bunu göstereceğim. Öncelikle Mendeley'i kurduktan sonra açtığımızda burada bu şekilde bir ekran geliyor. Eğer daha önce kullandıysanız direkt oturumunuzu açabilirsiniz ama ilk kez kullanıyorsanız buraya mailinizi yazmanız gerekiyor. Yazdıktan sonra sizi kayıt ekranına yönlendirecek. Oradan kayıt olup şifremizi belirledikten sonra kullanmaya başlayabiliriz. Gerekli yerleri dolduruyoruz. Daha sonra bizi şifre belirlememiz için kayıt ekranına yönlendirdi. Buradan da isminizi ve kayıt ve şifrenizi belirliyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Daha sonra kayıt ol butonuna bastığınızda oturumunuz açılacak. Evet, ilk girdiğimizde bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Daha sonra Word belgemize Mendeley uzantısını eklemek için yukarıdaki sekmeden Tools'a tıklıyoruz. Buradan Install Mendeley Cite for Microsoft Word seçeneğini tıkladığımızda bizi uzantıyı indirmek üzere web sayfasına yönlendiriyor. Buradan şimdi edinin butonuna tıkladığımızda bizi bu şekilde bazı bilgileri girmemiz için gerekli sayfaya yönlendiriyor. Eğer burada bir Microsoft hesabınız yoksa sizi hesap oluşturma ekranına yönlendirecektir. Oluşturduktan sonra da buraya tekrar dönebilirsiniz. İlgili bilgileri girdikten sonra burayı da kabul ederek devam seçeneğine tıklıyoruz. Burası açıldıktan sonra Word içinde aç dediğimiz zaman Word adlı uygulamayı aç diye tıkladığımızda bizi Microsoft Office Word belgemize yönlendirecek. Kendisi bir Word belgesi açacak öncelikle. Evet, burası açıldıktan sonra eklenti ya da uzantıyı artık Word'ümüze eklemiş oluyoruz. Burada nasıl ulaşıyoruz dersek zaten bizi otomatik olarak yönlendirdi. Başvurular sekmesinden Mendeley Cite'a tıkladığımız zaman artık yazılarımızda atıf yapmak üzere bu eklentiyi kullanabiliriz. Bir tane deneme yapalım. Ben burada açtığım boş bir Word belgesinde tıklıyorum. Başvurular diyorum. Mendeley Cite diyorum. Özellikle yayınlarınızı kaydettiğinizde burasının açılması biraz uzun sürebilir. Start'a bastığımız zaman da bizi tekrardan Mendeley'e yönlendirecek. Buradan giriş yaptığımızda artık kullanmaya hazır olabileceğiz. Bu şekilde giriş yapmış oluyoruz ve ekranımız açılıyor. Nasıl atıf yapacağımızı ve nasıl buradan kaynakları seçtiğimizi, cümlelerimizin sonuna atıf yapacağımızı daha sonraki videolarda göstereceğim. Bu videomuzun sonuna geldik.